İlgili.
Evet, bana verdiğiniz lahana suyuydu değil mi hocam?
O lahana suyu.
Lahana suyuydu.
Bu tonik.
Lahana suyumuz evet orada. İnanılmaz derecede böyle e, ne derler? Yaraya, gastrite, gastritim vardı benim çünkü.
Bu gastrit, ülser, reflüye karşı.
Aynen aynen. Ee, hem de hocam iştah da kapatıyor değil mi? Hani lahana suyuyla böyle basında böyle haberler çıktı.
Bu kilolu olanları zayıflatır.
Aslında ben çok kullanmak istemedim ama gastritim için, yani kullanma amacım farklıydı. Ve bundan sevgili izleyenler bir ayda ben e, iki şişe bitirdim değil mi hocam? İki şişe verdiniz bana.
Evet, evet.
Aynı büyüklükteydi herhalde.
Evet.
İki şişe içtim, gastriti bitirdim. Çünkü artık böyle belli bir noktadan sonra hocam e, ne derler? E, antibiyotikler işe yaramaz oluyor. Yutuyoruz kimyasal ilaç. Bir de biz Türk milleti olarak hani şeyizdir. Leblebi gibi böyle ağrı kesici yutarız. Çok çok yutuyoruz yani.
Tabii canım, tabii tabii.
Hani arkadaşıma iyi geldi. E, belki bana da iyi gelir gibi baş ağrısı için falan. Gerçekten çok iyi geldi.
Evet. Bununla ilgili klinik araştırma Amerika'da
İştahı da kapatıyor. Hmm.
Kaliforniya Stanford Üniversitesi'nden Profesör Doktor Çerny, Profesör Doktor Vesaire, Profesör Doktor Miller kendi ekipleriyle ayrı ayrı zamanlarda araştırma yapmışlar.
Hı hı.
Lahananın birleşiminde metilmetilyonun sulfonyum bromid denen çok hassas bir madde var. Amino asit türevi.
Hmm.
Bu midede gastrit, ülser, reflüye sebep olan bakteri, Helicobacter pylori öldüren en doğal
Hmm.
ürün, en doğal. Yani bununla ilgili birçok klinik araştırma.
Ama düzenli kullanacaklar sevgili izleyenler, iştah kapattığı, kapattığı gibi kilolu bayanlara da hani e, ben önerebili, önerebilirim.
Zayıflatır.
Çünkü ben gastritim için e, kullandım ama gerçekten iştahı da kapatıyor. Yani böyle tokluk hissi veriyor ve tadı da şey e, şalgam suyu. Böyle çok hafif böyle acımtırak bir şalgam suyu e, tadı var.
Şalgam. Şalgam suyu gibi. on dokuz çeşit bitki içerir. Aynı zamanda.
Sayalım hocam. Lahana başlıca şeyimiz zaten. Lahana suyumuz.
Beyaz lahana, kırmızı lahana.
Beyaz lahana suyu var, kırmızı lahana suyu var, sirke var, üzüm sirkesi var, maydanoz var, adaçayı var, tarçın var, at kuyruğu otu var, zerdeçal, zerdefil ve e, sinirlot var.
Şimdi, evet, sinirli ot da onunla da ilgili klinik araştırmalar var.
Sinirlot var.
E, enfeksiyona karşı bağışıklık sistemini güçlendirir.
Hmm.
Mesela diyelim ki ayağınızın baş parmağında dolama var. <laughs> İltihap.
Hmm. Hı.
Tazesini bulup da çayırlıklardan, çimenlerden yıkadıktan sonra ayak baş parmağına sararsanız iltihabı söker alır.
Hı hı. Hı hı.
Bazı insanların da ayaklarında genellikle küçük parmakla arasında, parmak aralarında pişik olur, mantar olur.
Hı hı. Hı.
Parmak arasına koyup sardığınızda pişiği iki günde tertemiz eder.
Hı hı. Hocam e, lahana suyumuz iştah kapattığı gibi e, hızlı bir şekilde kilo ver, vermeye yardımcı olduğu gibi başka gastrit dedik. Ben de vardı.
Gastrit, ülser, on iki parmak bağırsağında iltihap varsa, ince bağırsakta enterit varsa, ekoliden bakteri, ekoli yani bakteriden kaynaklanan
Bitti çok şükür. Hmm. Hocam.